Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfak setimizi oynayacağız. Bir de Barbie evimi oynayacağız. Bu birinci hatimin hediyesi. Bu da ikinci hatim Barbie evimiz. Şeyma duaları ezberlediği için şu mutfak seti almıştı. Sonra da bugün de biz bunu oynayacağız.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar başlayalım. Ben şu bebeği alacağım, bir de şu bebeği alacağım. Sen de şu üç Barbie'yi al.
Ben bunu alacağım.
Bunu da al. Bunlar da. Bunlar da kalmış. Neyse.
Ya arkadaşlar ben burada şişimi yaptım.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar da ev sahipleri arkadaşlar.
Bu da ev sahibi.
Şu iki tanesi de şurada kalmışlar arkadaşlar. Şunlar bir de.
Bu da ev sahibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi de oyunumuzu oynayalım.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Yukarıdan edelim misin?
Geliyorum. Ay ay dur, dur bacağımı koyamadım. Ay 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 ay.
Evet, sana yardım edeyim.
Ay. Ay dur. Arkadaşlar oynayamıyoruz bir türlü.
Evet, bacağımızı doğru yerleyelim.
Ne oluyor burada? Şimdi arkadaşlar bu da annesi.
İşte bunun da kızı.
Ben yatağa çıkacağım. Ben yatakta uyuyacağım.
Aa, ama bak sandalye oturacağım.
Ben ne yapsam acaba?
Ama kılık sandalye nerede?
Hayır, ona ayıcık oturacak. Ayıcık uyansın. Şimdi ayıcık kalktı. Şimdi şunu bir bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle de küçük oyuncakları var böyle.
Ben bırakacağım, ben bırakacağım.
Şöyle küçük bir eşyaları var.
Tamam. Ben bırak koyacağım. Bırak sandalye.
Sallanıyorum arkadaşlar. <laughs> Ayıcık şu anda sallanıyor arkadaşlar. Çok yavaş sallanıyor.
Bu da ben de balık diyorum.
Biraz hızlansın.
Ben biraz pişireceğim.
Yaşam onları hepsi bozdun şimdi ya.
Ah, bu da benim balık. Bu.
Arkadaşlar ben Barbie evini oynayayım. Şeyma da mutfak setleri oynasın bence.
Hayır, abla bunlar bozuldu.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten videodayız. Bir şey olmaz.
Videoda değil. Abla.
Arkadaşlar şimdi de şey yapalım arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir Barbie'mizi bir yere koyalım. Nereye koysak acaba Barbie'mizi? Arkadaşlar.
Abla babayla mı?
Bakayım. Evet. Bir dakika bakayım. Yanlış koydum, ters. Böyle olmalı.
Bu.
Arkadaşlar Barbie de oturuyor şimdi. Ama masa gözükmüyor. Bence Barbie oturmasın ha. Bence Barbie yatsın. Barbie bence yatsın. Yok ya, Barbie de yatmıyor. Ne yapacağım ben bu Barbie'ye şimdi?
Yani
Barbie de biraz uçsun böyle. Ya da uçmasın ya. Ne yapsak?
süt. Ben süt hazırlayacağım ben.
Bebek de sallanıyor.
Abla.
Bu Barbie üstünü değiştirecek. Hemen dolabımızı alalım.
Abla. Abla. Ben bunu alacağım.
Açalım. Açalım dolabımızı.
Koyayım. Bu ay. Özür dilerim. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Şimdi Barbie'mizin elbisesini giydiriyorum ben.
Koyayım.
Hemen giydirelim.
Bu. Tamam. Kaşık alayım şurada. Kaplı kaşık. Kaplı kaşık nerede? Abla kaplı kaşığı gördün mü? Kaplı kaşık. Buradaydı ya. Abla bak. Kaplı kaşık nerede? Abla kaplı kaşık nerede?
Dur, videodayız. Sessiz ol. Arkadaşlar şimdi şöyle giydirelim Barbie'mizi.
Tamam.
Yok ya, olmuyor.
Bu boş ya da.
He, biz yanlış giydirmişiz sanırım. Yo. Bakayım bu haritaya oluyor mu?
Cookie.
Olmuyor. He, şöyle yapacağız. Şöyle. Şöyle olacak.
Ve cookie.
He. Arkadaşlar ben bir türlü elbise giydiremiyorum Barbie'ye. Arkadaşlar.
Ben de bunu yapıyorum. Süt.
Ya Barbie sen de bir giyin ya. Oy oy.
Bu şu an bunu içiyor. Tamam bitirdik. Hadi şu an. Biz şimdi bunu dökelim. Tamam. Şimdi bunu fırına atacağız.
Evet arkadaşlar elbisemizi giydirdik. Barbie'miz çok şanslı. Şanslı yani.
Bu pişecek.
Saçları her gün kıvırcık.
Piç, piç, piç.
Her gün böyle havalı. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık.
İşte sütümüz hazır.
Şimdi Barbie tuvaletini yapacakmış. Dur bir dakika.
Evet, Barbie şimdi tekrar.
Tamam. Sonra bunu koyacağım. Evet, süt döküldü.
Ama Şeyma sen hiç Barbie eviyle oynamıyorsun ha.
Ben bu kızı böyle yapacağım.
Sen bence mutfak setiyle oyna. Sen hiç mutfak Barbie eviyle oynamıyorsun. Ay, ay. Arkadaşlar öyle takıldı.
Tamam, şimdi bunu fırına atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'miz çok hazırlı. Şimdi ona hemen şuraya koyalım.
Kupumuzu.
Şu kızı da otursun. Şu kızı da otursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten Barbie evim güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açan ve bu videoya like atan, yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini annem okuyacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok güzel olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi de şey yapalım. Sadece kına gecemiz kaldı. Şöyle kına gecemiz kaldı.
Tek ben oynuyorum.
Mesela o da oynuyor.
Tamam, şimdi bu oldu. Zaten bu köşe yeşil oldu.
Aa, azıcık dökmüş. Yat bakalım sen de.
Kırmızı oldu. Şey oldu.
Evet arkadaşlar, Barbie evimizde herkes bir görevde hazırlanıyor. Kına gece uyuyor. Ayıcık sallanan sandalye sallanıyor ve yumurta anne ile Barbie oturuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi herkese yine tekrardan bir iş yapıyorum arkadaşlar.
Ben
Şöyle arkadaşlar, böyle Barbie'mi açsın olmamış.
de şöyle. Zaten
Evet, Barbie şu anda gidecek ve şey yapacak. Oturacak.
oturacak bari.
Yok ya, ya da oturmasın ya. Bence o çok kötü olacak. Arkadaşlar şurada da kızımın odası yazıyor. Bir de Hello Kedi ile Hello Kedi tavşanı koymuşlar. Böyle yapmışlar. Şu anda 3 tane kızımın odası Hello Kedi ile Hello Kedi tavşanı koymuşlar. 3 tane. Barbie'miz şimdi banyo yapacak.
Hemen elbiselerini çıkartalım.
Şimdi bu. Evet. İşte tamam. Tamam onu çıkartma.
Ay banyo yapacak, banyo.
Hayır hayır.
Ben sonra geri giydiririm.
Tamam hadi. Ama sakın açma. Tamam.
Tamam tamam. Ya, sakısana sen de ya.
Ha, aşağıdan aşağıdan. Dur ver bana ver bana.
Bir dakika bekle. Arkadaşlar çıkartamıyorum şunu bir. Ay.
Ben dilerim demiştim. Ben dilerim demiştim. Dur böyle değil abla ver bunu.
Ha, çıkarttım. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'miz banyo yapmaya hazır.
Tamam. Soyundu.
Neyse neyse.
Şimdi
Böyle söyleme. Hemen şöyle elbise dolabımıza koyalım.
ben süt hazırlayacağım.
Şöyle.
Çünkü Moniyeti bu süt acı.
Evet arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatalım. Ve Barbie banyomuzu yapıyor. Şimdi Barbie'miz banyodan çıktı.
Bunu buraya.
Tuvaletini yaptı. Ve şimdi de elbise dolabımızı alalım. Şöyle iki tane alalım. Şu elbise dolabımızı yerine koyalım arkadaşlar.
Tamam. Şimdi bunu dolaba koyacağım.
Buzdolabı.
Şimdi buraya buna koyacağım. Şimdi kapatıyorum buzdolabı. Şimdi bu çok buz oldu. Şimdi bunu açacağım. Şimdi dolu. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Sütten su oldu. Şimdi karıştıracağım suyu ve süt ve kokuyu.
Barbie'miz tekrardan
Bunları zaten böyle buz yapıyor için böyle yapıyorum.
üstünü giyiyor arkadaşlar.
Moneydim.
Giyemiyor. Tabii ki arkadaşlar.
Ben de bu Barbie kaşıkla yiyecek.
Gördüğünüz gibi giyemiyor.
Ağzına atacak. Yum, yum, yum.
Ne yiyor?
Bunu.
Süt mü?
Su.
Su kaşıkla mı yenir ya? Büşra'ya yedirdiği gibi anneme yapıyorsun ha.
Aha. Bu bebek şimdi. Şu. Ben sana anneme gibi yapıyorum.
Abla ben elimi kesiyormuş. Abla peçete de getireceğim.
Hayır. Ben seninle küstüm.
Hadi.
Seninle küstüm. Oynamayacağım.
Hadi ama.
Oynamayacağım.
Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Ben seninle küstüm. Oynamayacağım seninle. Ama sen de şey yapıyorsun.
Ha, hadi ama.
Arkadaşlar Şeyma benimle oynamak istiyor ama ben de oynamak istemiyorum. Ben zaten kendim oynuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda seni görüyor mu ya? Değil. Değil.
Aa, abla, abla.
Ya ne şansmış ya.
Abla, elim acıdı. Peçete getir.
Getirmeyeceğim.
Hadi.
Oynamayacağım.
O zaman ben seninle oynamam. Bir daha bozuyorum bunu.
Benim mutfak setimi bozma.
Bozacağım.
He, bozarsan ben seni döverim ha.
Ha, sütü koyacağım. Sütü koyacağım ya. Dur bana da. Tamam. Sütü buraya mı koyuyorsun?
Evet.
Hayır. Tuzu ve karabiber. Bu karabiber, bu da tuz. Tamam.
Evet arkadaşlar. Barbie'miz üstüne giyiyor.
Ben bilirim. Ama bunu yalan. Bunu oraya koy. Hadi abla. Bu burada kalsın. Bunu iteyim, iteyim.
Arkadaşlar hiç sizinle ilgilenmiyoruz ama kendimiz oynuyoruz ama.
Hoppala, hoppala. Ben hırsız evi oynayacağım. Hırsız. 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 Böyle bu hırsız var mı? Hırsız. Anne hırsız.
Ne?
Ne hırsızı veya Şeyma?
Hadi evine.
Ya videodayız Şeyma, video video. Arkadaşlar şimdi de biz çok oynadığımız için çok fazla oyun oynadık.
Daha oynuyoruz.
Bu arada hala oynuyoruz. Hiçbir şeyden oynamıyorduk. Arkadaşlar şimdi de
Üst kattan buraya bakıyorum. Ay, yalan böceği.
evet arkadaşlar videoyu durduracağım. Annem izleyecek, bakalım nasıl olacak. Görüşürüz arkadaşlar.